Size bir şey anlatmak için buradayız. Olağanüstü biri olabilirsiniz. Başarılı olmak için gerçekte ne gerektiğini anlamak için dünyadaki en ilham verici insanlardan bazılarını kayda aldık. Olağanüstü olmakta potansiyelinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacak becerileri, bilgileri, tutumları ve ilişkileri keşfedeceğiz. Çünkü büyüklük doğuştan gelmez, öğrenilir. Peki sen kim olabilirsin? Bu bölümde ödüllü bir oyuncu ve yapımcı olan bir dostla ve okuldaki zorlukların üstesinden gelerek beyaz perdeyi kasıp kavuran bir Hollywood oyuncusu olan bir gösteri adamıyla tanışacağız.
Merhaba, olağanüstü olmaya hoş geldiniz. Yetenek, davranış ve bilgilerinizi geliştirip inanılmaz şeyler başarmanıza yardımcı olmak için dünyanın en başarılı insanlarını inceliyor olacağız.
Evet ve bu bölümde Hollywood'un iki ikonik yıldızı Courteney Cox ve Channing Tatum'u ele alacağız.
Evet ama Channing Tatum'ı kırsal bölgeden Hollywood'a getiren zorluklar ve tecrübelerden önce Courteney'nin nasıl bu kadar ünlü biri olduğunu inceleyeceğiz.
Courteney Cox hakkında bir şey biliyor musun?
Biliyorum. Courteney Cox, Amerika'da Birmingham, Alabamalı bir oyuncu ve film yapımcısı.
Şu Birmingham ayrıca oyunculuk hayalleri kurmadan önce Courteney mimarlıkta okumuş.
Courteney kısa bir süre dev oyun yayıncısı Bethesda ile çalıştı.
Vay canına! Bir sürü harika oyun yapıyorlar. Courteney, Bruce Springsteen'in 1984 tarihli Dancing in the Dark şarkısının klibinde oynadı.
Courteney, ünlü korku filmi serisi Çığlık'ta ve çok sevilen Amerikan komedi dizisi Sıkı Dostlar'da da rol aldı.
Biliyor musun? Daha fazla şey öğrenmezsek çığlık atacağım. Hadi onu izleyelim.
Ben dört kardeşin en küçüğüyüm. Evimizde hep kaos hakimdi. Dikkat çekmenin tek yolu en komik, en hızlı ya da herhangi bir şey olmaktı. Yani rekabetçi bir ortamda büyüdüm denebilir. Alabama büyümek için harika bir yer. Ama oyunculuk, yapımcılık ya da yönetmenlik için orada öyle bir imkan yoktu. Lisemde öyle bir seçmeli ders bile yoktu. Yaratıcılığa en yakın şey konuşmaktı. Çok seviyordum. Çünkü kalabalık önünde konuşurken gerilsem de üstesinden gelmeye çalışırkenki adrenalini seviyorum. Bir seçeneğim olmadığından büyüyünce ne olacağımı hiç düşünmedim. Ama tasarımı severdim. Hala da tasarımı severim ve yaparım. Belki mimar olurum diye düşündüm. Ama açık olmam gerekirse ben okulda başarılı biri değildim. Annem ve ablamın gittiği okula gittim.
İlk yıldan sonra gerçekten sevdim. New York'a gidip biraz modellik yaptım, reklamlarda oynadım ve çalışıyordum. Her zaman üniversiteye dönebilirim dedim ama hiç dönmedim. Bu hiç gerçekleşmedi.
Courteney Los Angeles'ta büyümedi. New York'ta da büyümedi. Alabama'da büyüdü ve orada yapmak istediği şey olan oyunculukla ilgili pek fırsat yoktu.
Evet ve büyük ailesinde ilgi çekmek için mücadele etmesi ilginç. Rekabet içindeydim dedi ama hala kalabalık önünde konuşma korkum var da dedi. Konuşmayı sevmesine rağmen hala çok geriliyor ve birçok insan da bunu yaşamıştır. Küçükken bir topluluğun, annenizin ya da arkadaşlarınızın önünde konuşurken başınıza gelmiştir. Herkesin böyle hissettiğini görmek güzel.
Evet, büyüdüğün zaman onun gibi ünlü biri olunca bile bu tür gerginlikler yaşayabiliyorsun.
Evet. Evet, bazen ben de geriliyorum.
Onun yanında olsam ben de gerilirdim.
New York'a taşındığımda çok saftım. Daha 18 yaşındaydım. Bir yaz için gittim ve oyunculuk eğitimi aldım. Sürekli öğreniyordum. Devamlı iş geliyordu. İyi işler değildi ama bir iki tanesi bana bu işi yapabilirim dedirtti. Reklamlarda oynamak benim için çok büyük bir şanstı. Sonra Bruce Springsteen'in Dancing in the Dark klibinde oynadım. Ve onun da bir numaraya çıkan ilk şarkısı olduğunda çok dikkat çektim. Farklı seçmelere girme fırsatım oldu. Küçük seçmelerde ama o klip sayesinde oyuncu yönetmenleriyle ve başka insanlarla tanıştım. Asla mümkün olduğunu düşünmediğim bir şeyin içine düştüğüm için gerçekten şanslıydım. New York'ta Misfit of Science adında bir diziye seçildim ve 13 bölüm için anlaşıldı. Kaliforniya'ya taşındım ve daha sonra küçük roller almaya başladım. Ve sonra Aile Bağları'nda oynadım. Aile Bağları'ndan sonra sanırım oynadığım en büyük iş Sıkı Dostlar'dı. Hayatımın gerçekten inanılmaz bir dönemiydi. Müthiş bir başarıydı. Olağanüstü oyuncularla çalıştım. Harika bir kimyamız vardı. Yazarlar aşılamayacak bir çıta koydular. O işi aldığım için çok şanslıyım. O hayatımın işiydi.
Bir sene sonra mimarlık okulundan ayrılmış. Çünkü sabit ve standart bir iş yerine tutkusu olan oyunculuğu seçmiş ve tutkusunun peşinden gitmek için bir karar vermiş.
Bu büyük bir risk çünkü fikir değiştirdiğinizde bir kesinlik olmaz ama o tutkusunu izledi. Oyunculuk eğitimi aldı, reklamlarda oynadı. Sonra bir müzik klibiyle şansı döndü. Yani bu inanılmaz.
İnanılmaz.
Pek çok açıdan hayatım değişti. Evet, çok zorluydu ama ben her zaman, hatta bugün bile, biri benimle fotoğraf çektirmek istediğinde belki hata ama asla hayır demiyorum. Herkesle fotoğraf çektiriyorum çünkü bence bu hala bir lütuf. En azından bunu yapabiliyorum ve bana hep tam destek oldular. Evet, kimse umursamadığı için sahip olduğunuz mahremiyet hissini kaybediyorsunuz ama iyi tarafı bence çok daha fazla. Yakın zamana kadar başından beri her anlamda olmasa da kendimden şüphe ederdim. Ama sonra birdenbire bir işim oldu. Uzun zamandır çalışmamıştım ve hatta babam "Neden eve dönmüyorsun?" demişti. Kaliforniya'dan Alabama'ya büyük bir düşüştü. Yani ben her zaman kendimden şüphe ederdim. Bana göre başarı istediğim şeyi yapabilmektir. Tutkulu ve eğlendiğim şeyi yapabilmektir. Hiçbir şeyi cepte görmem, şanslı biriyim. Her zaman değildim ama her şeyimi verdiğimden hep emin oldum. Hiçbir şeyi cepte görmemek benim öğrendiğim en önemli şey oldu. Tembellik etme, her şeyde sanki ilk gününmüş gibi çabala. Öyle daha keyifli olur. Farklı yapsaydım dediğim şeyler var ama sorun değil. Çünkü şimdi yapma fırsatım var. Mesela oyuncu olmak istiyorsanız işin her yönünü öğrenin. Her şeyi öğrenin, kurguyu öğrenin, yönetmeyi öğrenin, yapımcılığı öğrenin. Bu yaratıcı alanda yapabileceğiniz her şeyi öğrenin. Her zaman bir şeyden faydalanabilirsiniz. Coco'ya da aşılamaya çalıştığım şey de sanırım ilk sıraya kendini koymak. Bu bencillik anlamında değil. Kendine iyi baktığın sürece herkes iyi olur. Ama bunu yapmazsan diğer insanların seni ezip geçmesine izin verirsin. Kızıma vereceğim en büyük ders nazik ol, dürüst ol, kendi yapmak istediğini yap. Başkalarını memnun etmeye asla çalışma.
Sadece yaptığın işe odaklan ve ne yaptığını bil demesi çok hoşuma gitti. Her bir günü ilk günüymüş gibi yaşıyor. Çünkü böylece hep öğrenecek bir şey oluyor. Her zaman elinden geleni yapıyor. Asla geri adım atmıyor. Kendisi çok yetenekli biri olsa da tevazuyla her gün yeni bir şey öğrenmeye hazır. Bu beni çok etkiledi diyebilirim.
Başarılı biri olduğunuzda tevazu çok önemli. Çünkü oyuncu benim, ben çok önemliyim dememek gerekiyor. Örneğin kurguyu, yönetmenliği, kamera kullanmayı da öğrenin diye tavsiye verdi. Sektördeki her rolü önemsiyor, kendini kraliçe gibi hissetmiyor.
Ayrıca dediği gibi bir başka önemli konu da önce kendine odaklan ve iyi olduğundan emin olursan diğer insanların da iyi olmasını sağlarsın. Bu mesaj da bence önemliydi. İstersen aldığımız dersleri özetleyelim.
Gördüğün tüm fırsatları değerlendir. Ne kadar küçük olursa olsun elinden gelen her şeyi yap.
İkinci olarak gergin olmak sorun değil derim. Yaklaşık 3 yıldır canlı yayın yapıyorum ama sete gelmeden önce hep "Tanrım, repliklerim neydi, yapabilecek miyim?" diyorum. Ama iyi bir ekibiniz olduğunda aşıyorsunuz. Üçüncü olarak asla kayıtsız olma. Her zaman elinden geleni yaparsan başarırsın.
Courteney Cox'ı dinlemek harikaydı. Şimdi sıra Channing Tatum'da. Onun hakkında ne biliyoruz?
Channing Tatum, Amerika'da Coleman, Alabamalı bir oyuncu ve film yapımcısı.
Amerika'nın güney kısmından biri daha. Channing dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve disleksiden muzdarip.
Profesyonel dansçı olmadan önce çatı ustalığı dahil tuhaf işlerde çalıştı. En ünlü filmi Striptiz Kulübü'ne ilham kaynağı oldu bu da.
Çok ilginç bir özgeçmiş. Daha fazla şey öğrenmek ister misin?
Seve seve.
Alabama'da büyüdüm. Mississippi, Florida'da büyüdüm. Tüm akrabalarım Alabama'nın taşra kısmındandı. Güneş doğar doğmaz ormana gidip koştururdum. Mahallede futbol falan oynardım ve elimden geldiğince okula gitmemeye çalışırdım. Okulların genel yapısı bellidir. Okumayı becerebilen çocuklara yönelik bir tutum vardır ama benim okumam pek iyi değildi. Ve bana bir sürü test yaptılar. Dikkat eksikliği bozukluğu ve disleksi teşhisi koydular. İlaç tedavisi başladı ve faydası olsa da zor bir süreçti. Kısa bir süre için işe yarıyordu. Okulda başarılı oluyordum ama içimden bir bakıma hayatı söküp alıyordu sanki. Sınav olduğumuzda herkes kağıdına odaklanmışken benim içimi bir endişe kaplardı. Diğerleri tüm sorunları çözmüşken ben daha sınavın yarısına bile gelemezdim. Aptal biri gibi görünmek istemediğinizde bir bakıma daha aptal oluyorsunuz. Çabuk sinirleniyorsunuz ve zaten bu işte iyi değilim, en iyisi hiç denememek diyorsunuz. Benim o zaman düşünce yapım işte bu şekildeydi. Okul bittikten sonra öğrenmeyi çok sevdiğimi fark ettim. Ama bana öğretilen şeyi değil, istediğim şeyleri öğrenmek istiyordum. Üniversiteye gitme ya da şunu olmak istiyorum gibi bir hayalim yoktu. Oraya giderim, derslere girerim, bir şey beni tetikler diyordum. Sonra derslere girmeye başladığım ilk hafta devam etmeyeceğimi anladım. Neredeyse panik atak geçirerek bunu yapamam diyordum. Bir sonraki sene bir sürü farklı işte çalıştım. Striptizcilik yaptım, bir gece kulübünde dans ediyordum, ipotek şirketinde çalıştım. Ama aradığım şeyi bulamadım, sürekli parti yapıyordum. Ve sonunda oradan ayrılıp büyük bir şehre gitme kararı aldım.
Miami'ye gittim ve biri bana yolda seni temsil eden biri var mı dedi. Ben de niçin dedim. Adamın bana iş teklifi yaptığını bile anlamamıştım. Adam yetenek arayan bir menajerdi. Güvenilmez biriydi ama ilgimi çekti. Sonra 2,5 yıl boyunca modellik yaptım. Karşıma bir fırsat çıktı. Ben de ne olduğunu görmek için kapıdan girdim. Ve bu sayede tüm dünyayı gezdim. Bence bu dünyada aldığım asıl eğitim gezip insanlarla tanışmak oldu.
Okulda zorlandığını söylemesi çok dürüstçeydi. Sınavda diğerleri kağıtlarını teslim ederken o hala devam ediyormuş. Özgüven açısından çok zor olmalı bu.
Evet.
Çocukken özgüven önemli bir şey.
Cesareti kırılmış durumdayken inatla bu okul sistemi bana göre değil, bunu öğrenmek istemiyorum demesi daha da zor olmuştur. Yetişkin olup farklı işler deneyene kadar da benim istediğim eğitim bu diyememiş. Sevdiği şeyi öğrenebileceğini anladığı zaman da çok mutlu olmuş. Bu gerçekten de takdir edilesi.
Evet ve onun da Alabamalı olmasına şaşırdım.
Kesinlikle.
Tıpkı Courteney Cox gibi başarılı insanların çıkması beklenen New York, Miami ya da Las Vegas gibi yerlerden değil o.
Evet, bu da her alanda tek bir yol olmadığının göstergesi. Hedefe ulaşmak için farklı işler deneyebilirsiniz. Bu kişiye göre değişir. Önünüzde tek bir yol yok. Belki bakış açınız farklıdır ve sizin de ortaya koyduğunuz budur.
New York'taydım ve modellik ajansımdan aradılar ve şöyle dediler. DJ'lik yapabilir misin? Ben hayır deyince ne istiyorlar bilmiyorum. Sen seçmeye git yeter dediler. Kola reklamıydı ve çok büyük bir işti. Oraya gittiğimde odaya girdiğim an birkaç DJ'yi tanıdım. Sağlam DJ'lerdi. Burada olmamam gerek diye düşündüm ve tam giderken bir kadın adımı sordu ve seçmelere mi geldin dedi. Sonra sadece plağı koydum ve masa arkasında dans etmekten başka bir şey yapmadım. Ellerimi plak üzerinde oynatıyordum sadece. Tamam, kendimi iyi rezil ettim, ben gidiyorum dedim. Ve gittim. <laughs> Plağı geri verdim ve 3 hafta sonra işi aldım. Sanırım dans etmem bir şekilde işe yaradı. Bu benim oyunculukla ilk tanışmamdı. Haberi alınca hemen menajerimi arayıp bu işi nasıl yapacağım dedim. Sonra benim için bir oyunculuk atölyesi buldu. Eğitimi Dina Levy veriyordu. O gerçekten sanki bir anne gibi sevgi dolu bir kadındı. Oyunculuğu mükemmel şekilde anlattı. Sanırım dersin 10. dakikasında pratik yaparken bir yandan ağlıyordum. Bu benim öğrenebildiğim ilk şeydi ve Öğrenme bile değildi. Sadece hoşgörü ve eğlence vardı. Doğrusu bitmesini hiç istemiyordum. Ve eğitimden kısa süre sonra Los Angeles'a geldim. Sanırım ilk oyunculuk dersimden 6 ay sonraydı.
Channing Tatum'un gördüğü fırsatı kaçırmayıp kapıdan girmenin öneminden bahsetmesi harikaydı.
Denemek için uygun olmadığınızı düşündüğünüz bir fırsat olsa bile elinden geleni yaptı. Şaka gibi olsa da sonuçta denedi ve onu şimdiki konumuna getiren büyük kırılmaya sebep oldu.
Sanırım şöyle söyledi. Şimdi evet de, nasıl yapacağını sonra düşün. Bence onun yaptığı da buydu. Yani birçok şeye evet deyin ve ne olacağını da sonra görün.
Harika bir şey.
Özellikle kariyerimin başlarında sürekli reddedildim. Bunu şimdi biliyorum tabii ama oyuncu olmak istiyorsan 99 milyar hayırdan sonra bir tane evet gelecek. Yine de genç bir oyuncunun aklına bu işi almalıyım düşüncesini sokuyor. Her şey bununla ilgili. İçeri girip bunu doğru yapmaya çalışacağım. Bana ne verildiyse elimden geldiğince doğru yapmaya çalışacağım. Ve bence oyunculukta doğru diye bir şey yok. Bu kişiye göre değişir. Yani ne kadar gerçekçisin, bunun doğru bir yolu yok. Bir sahneyi benden farklı oynarsın, o da sana göre gerçekçidir ve bu da doğru bir şeydir. Şu anki oyunculuk koçumla bile hatırladığımız bir an var. İhtiyarlara Yer Yok filminin seçmeleri vardı. Coen kardeşler gelmiş geçmiş en sevdiğim iki yönetmendir. Rol için uygun değildim ama seçmelere girmek istedim. Çünkü karşılarına oturabilirsem oradan çıktığımda daha iyi bir oyuncu olacağımı biliyordum. Rolü alma isteği dışında orada olmak farklı bir deneyimdi. Sonra bir şey fark ettim. İşi alıp almayacağımı bilmesem de her role baktım. İstediğim şey sonuç ya da başarı değildi. Tek başarı gidip o anı yaşamaktı. Coen'leri sadece dinleyerek o anı yaşamaktı. Bir filmde oynarsın. Açılış hafta sonun gayet iyidir. İnsanlar gelip başarılısın der. Bana göre bu çok mantıksız. Başarı bir şey öğrenmektir ve kazanmaktan çok yenilgiden öğrendikleriniz daha fazladır. Bu zordur. Sonuçta ne olacağını düşünme demek kolaydır. Özgüven sahibi olmanız gerekir ama bir şeyi doğru yapma takıntısını boş verirseniz yanlış bir şey yaparak çok şey öğrenebilir ve sizden istenen şeyi yapmaya daha çok yaklaşırsınız.
Channing Tatum'dan şunu öğrenebiliriz. Oyunculuk yapmak istiyorsanız reddedilmeye ve size hayır teşekkür ederim denmesine alışmanız ve her şeye rağmen vazgeçmeyeceğim diyebilmeniz gerekiyor. Örneğin ben üniversiteden mezun olur olmaz iş aramaya başlamıştım. 3 ay sonra bana üzgünüm ama başarılı değilsin dediler. Her yerden reddedildim. Nitelikli biriyim, yapabilirim, yetenekliyim dedim. İnsan kendine inanmalı.
Ve ne kadar çok reddedilirsen, kendini geliştirip ilk işlerini almayı da o kadar çok öğreniyorsun. O yüzden bir evet alabilmek için 99 kez hayır denmesi çok önemli.
Evet. Kesinlikle.
Channing Tatum sadece harika bir oyuncu değil. Her gün çalıştı ve öğrendi. Günün sonunda alacağını düşünmediği rollerin bile provalarına gitti. Ama role uygun değildi.
Evet. Oyunculuk atölyesine gitti ve çok emek verdi. İhtiyarlara yer yok için seçmeye gitmesi hoşuma gitti. Mesele rolü alıp alamaması değildi. Madalyonun diğer yüzünde rolü alsa da alamasa da oradan gelişmiş bir oyuncu olarak çıkacağını biliyordu. Harika bir düşünce. Seni tanımlayan yaptığın büyük işler değildir. Çaba gösteriyorum ve işimde daha iyi olmak için emek veriyorum diyebilmektir.
Kesinlikle. O yönetmenlerle sadece notlar alıp daha iyi olmak için aynı ortamda olmak istemiş. Büyük ihtimalle rolü alamayacağını biliyordu ama onlarla aynı yerde olursa daha fazla şey öğrenecek ve başarılı hissedebilecekti. Peki alabileceğimiz dersler ne?
Çok var ama bence ilk olarak sana uyan şeyi bulana kadar birçok farklı şey dene ve keşfetmekten korkma.
Ve o şeyi bulunca işini geliştir. Her gün yeni bir şeyler öğren. Çalış, çalış, çalış.
Bir de şu var, hedefin mükemmellik olmasın. Bir şeyi doğru yapma takıntın olmasın. Sen sadece çaba göster, başarı elbet sana gelir.
Sanırım bu iki müthiş oyuncudan alacağımız en önemli ders, nerede büyüdüğün hiç önemli değil. İkisi de Amerika'nın taşra kısmından geldiler ve kendi alanlarında başarıyı yakaladılar.
İkisi de okulda zorlandılar ama tutkulu oldukları için bunu itici güç olarak kullanabildiler.
Özellikle çıkarılacak diğer önemli ders, ikisinin de çoğu şeyi yetişkinlik döneminde öğrenmeleri.
Ve neredeyse her fırsatı kullandılar. Kapı küçük diye girmekten hiç çekinmediler.
Bence bu oyuncular başarıya giden birçok yol olduğunu gösterdiler. Önemli olan karakteriniz ve çok iyi olmak için farklı yollar bulabilmek.
Evet ve denemeye devam ederseniz, sizin için önemli olanı bulup çok çalışırsanız, başarı hiç ummadığınız kadar yakınınızda olur.